Ben sen başka Bruce'u almazsan bunları almayacağım o yüzden. Ya sen erkenden niye başladın Osman ya? Arkadaşlar
Bu muydu cezalandırma?
Osman'ı çok kızmış. Osman'ı çok yendiğimiz için bayağı kızmış.
Ne oldu? Video nereye gitti? <laughs>
Oradan daha iyi.
Zaten bir video işi vardı. Böyle miydi cezalandırma?
Oo. Kessene onları. Hacı devamlı yumruk atınca kes kes. Osman'a bak, bütün tuşlara basıyor. <laughs>
Ne oldu lan?
Öyle yapınca şey yapsana.
Fırlatamadı.
Yana kayınca havaya kaldırmayı
Kaçamadı.
Ya kolu sallıyorsun, adam hareketi yapmıyor.
yapsana. Of.
Yapmadı be. Yoksa karnın yarısı gitmişti ya.
Osman tam eğlencesine oynuyor ha şu anda.
Yani öyle olacağım.
Son anda.
Niye sıkışınca öyle yapıyorsun?
Yarım saniye daha olsa ölmüştün.
Niye sıkışınca öyle yapıyorsun?
Osman'a baksana. <laughs> Roket gibi devamlı tuşlara hiç elinden düşürmüyor hareketleri. <laughs> Tıkır tıkır tıkır.
Ha siktir.
Aa öldü öldü öldü.
<laughs> Kafasına bastım.
Hemen jeton alalım bir tane.
Benim jetonu niye almıyorsun?
Jeton mu alalım oğlum?
Bu arkadaş az önce diyordu ben Jin'le Paul'u seçince beni kimse yenemiyor.
Alacağım şimdi. Bir kere yendin oğlum.
Yok Cahit'i yenerim falan diyordu. <laughs>
Ya şimdi sabaha kadar yendirtme kendini.
Adam seni yener oğlum ya.
Kim?
Osman'ı yenersin yani ama bayağı zorluyor.
Osman hala kabul.
Punish'ları bilse.
Ama Osman hala kabullenmiyor. Osman 3 aydır kabullenmiyor hala.
Yapsana be adam.
Ama sonuçta sen benimle oynadığın gibi değil yani. Sonuçta bizi her zaman yeniyorsun. Osman'ı yenemiyorsun.
Tabii oğlum.
Osman zorluyor seni. <laughs> Osman'a baksana, iki ileri geri. Bu ne ya? Devamlı arar artık ya.
Ha siktir yap. Yapmayacaktım o hareketi.
Osman kolu kıracak. <laughs>
Osman zaten yapacak o hareketi. Sert basmana gerek yok.
Tak tak tak. <laughs> Oo. Oğlum öldün lan.
Tekmeyi yedim mi öldüm zaten de.
Bitti. Bruce'a karşı pek fazla bir şey yapamıyor. Aha. Evet. Aha. Yine cezalandırma.
Of.
Evet. O hareketi yana dönerken yap. Hadi. Oyun bitecek. Yenildi.
Osman terledi herhalde.
Jetonları kullanalım burada. <laughs> Hani devam ediyoruz, tamam peki.
Devam edelim hadi. Hı hı. Tamam, devam ediyoruz. Biraz uzun olsun ya video.
Oo. Yine yendi.
Aldığımız roundu verdik ya.
Ama Osman bayağı iyi yani. Kötü değil.
Ya biz aldığımız roundu verdik ya.
Lan onu yapamadın ya.
Bu yakalamayı dövmede yapacaktım, olmadı.
Evet.
Bu ne oğlum ya?
Öyle. Round vereyim mi?
Round <laughs> veriyor Osman.
Round vermene gerek yok oğlum.
Oo, Osman round vermeye başladı. Son anda yenildi.
Ben alırım zaten Osman.
Bana? Bana o tecavüzü yapmayacaktın ha.
Ben de üstüne çıkacağım.
Bakalım bu roundu kim alacak? Evet. Çok çekişmeli bir round.
Ah siktir, anladım.
O lan yapamadın.
Niye yapamıyorum ya?
Ya üf, orayı yapsaydın belki bitmişti. Yani bitmeye yakın olurdu yani.
Evet.
Belki de erken basıyorsun hacı oraya.
Bu ne ya? Hep yakalama yapıyor bu. Bir de bize diyor.
Bak kesme şeyi yapamıyor işte. Cezalandırmayı yapamadın hacı. Onu öğren.
Ne oldu?
Yendi.
<laughs> Alttan alttan alıyorum jetonları.
Kapatayım mı?
Kalsın sen bilirsin. Kapat kapat.
Kalsın mı?
Kapat, yenen belli, yenilen belli. Kapat. <laughs>
Hadi bir round daha hadi.
Oğlum sen de yendiklerimi çekme lan.
Oğlum hiç video çekerken hiç yendiğin çok az oluyor yani hacı.
Oğlum sabahtan beri burada 15 mis.
Tamam da ama video çekerken olmadı ki onların hiçbiri. Video çekince sen çoğu kez yeniliyorsun. <laughs>